Ee, Among Us'ta katil olmayı göstereceğim. Yani ben bu ta... Bakın. Ya niye tablet bana girdi, neyse. Ben bu tablette yarım saat imposterım. Ve bir maç bile crewmate olmadım. Şimdi ben yaşadığımı size söyleyeceğim yani nasıl oldu diye. Belki siz denerseniz taktik olur. Impostor olma taktiği olur. Neyse, direkt videomuza geçelim. Ben normal adımı crewmate yapmıştım. Normal kombinimi giymiştim. Kombinimi şu an size göstereyim. Bir saniye. Replay'den göstereyim. Sonra çıkarsam ben impostor olmadım diye çıkar sanıp oyun belki helal olacak. Bakın şu isim crewmate, sarı renk ve boynuz şapkası. Ke keçi boynuzu. Olay bu. Tamam mı? Rastgele bakın. Şimdi rastgele bir odaya giriyoruz. Bakın fark etmez ama ıı, şunu söyleyeyim. The Scaled ve iki imposter olması gerekiyor. Dream Team. Tamam. Direkt geliyorsunuz. Maç başlayana kadar hiçbir şey dokunmuyorsunuz. Kombin bu. Dokunursanız şansınız gidebilir. Yarım saattir bu taktikle impostor oluyorum. İz, izle izleyin. Imposter'ım bak. Ya ben diyorum. Bakın dediğimi dinliyorsunuz, impostor oluyorsunuz. Ben impostor olamadım. Ben impostor niye olmuyorum derdine son. İstediğiniz zaman free play değil. Normal bir şekilde impostor olabiliyorsunuz. Ee, şu an ne yapayım? Hadi be. Olmadı. Tamam, okey. Bütün kapıları sırf gıcıklık olsun diye kapatacağım. Sonuç kapat. Aprendi'yi kapat. Okey. Benim birini öldürmem gerek. Tamam, okey. Uy. Tamam. Kes bunu. Gir. Lan. Hiç görmemiştir. Okey okey, görmez görmez. Ulan. Üç kişi öldürmüşüz. Ha doğru. İki kişi oyundan çıktı. Ben de bir kişi öldürdüm. Okey. Beni eğer gördüyse bitti. Yellow. Okey. Ne? Neyse, sıkıntı yok. Bakın. İyi kötü my friend said. Neyse, sıkıntı yok. Bu sorundan çıkacağım. Oyunu bug'ını bulmuşlar. Arkadaşlar telefon konuşup bu beni öldürdü kanki gel hadi bunu atalım diyorlar. Neyse. Fark etmez ama çıkmayın. Ne olursa olsun çıkmayın. Direkt bunu verelim. Neyse.
Kombin bu. Dediğim tekrar dedim. Sabah akşam impostor olun. Sabah akşam bakın ciddiyim. Bugün impostor olma günü. Ben şimdi yani demiştim video başlığında nasıl impostor olduğumu göstereceğim diye. Söyleyeceğim diye. Aynen şöyle oldum. Anlatıyorum. Ben sabah girmiştim. İnternete girmemiştim. İki maç atmıştım sabahleyin. Ondan sonra bıraktım. Akşam olana kadar hiç internete girmedim. Ondan sonra şey ıı, internetten şey like'lara abone olur. Yani abone olan impostor olur diye onlara şey yaptım. Kombinimi denedim. İsmim Crewmate'ti. Rengim sarıydı. Şapkam boynuzlu ve bu taktikle yarım saattir imposterım bakın. Şu an gayet ciddiyim. Yani bayağı ciddiyim, hiç şaka yapmıyorum. Yani ben yarım saattir bu taktikte impostor oldum, hala doymadım. Çünkü çok uzun süredir impostor olamıyorum. Evet. Yani impostor artık bu taktikle olabilirsiniz rahat rahatlıkla. Hmm. Impostor olmak istiyorsanız aynen böyle yapalım. Tamam. Bunlar böyle kapalı kalsın. Okey. Tamam. Neyse. Ben siz de deneyin, siz de olacaksınız. Şimdi ben çıkacağım. Tekrardan deniyorum. Oo, neyse işte nasıl okunuyorsa. Hadi be, rengim alınmış. Olmaz. Bakın uzun bir süre rengimiz böyle kalsın. Söylüyorum, uzun bir süre rengimiz, kombinimiz bu olsun. Uzun bir süre. Ondan sonra dediklerimi yapıp yüzde yüz impostersınız. Ama sakınlıkla yani renginizi değiştirse e, başka birisi rengi, yani siz başka bir renk olarak oyuna başladınız, sır renginiz kapılmışsa hiç uğraşmayın, yani beklemeyin, direkt çıkın. Ben yap dediklerimi yapın. Neyse şu kostüm yerine basalım, bekleyelim. Eğer yanlışlıkla bir kere çıktıysanız sıkıntı yok ama ikincide sıkıntı olabilir. Hmm, ben bu taktikle yarım saattir şaka yapmıyorum. Imposterım. Imposterım bakın. Bakın. Yalan söylemiyorum. Sıkılmadım bakın. Çok eğlenceli. Deneyin, olun, eğlenin. Evet, var elektriğe gelsin buraya, şapka, şaplak değil mi yani? İlla seyredeceğim.
Kapadım. Böyle şunu görevimi yapayım. Gebert bunu. Şaplakla bunu. Ay. Tokat. Oh tamam. Bakın arkadaşlar. Ben yalan söylemiyorum. Zaten gördünüz. Allah çarpsın bir yani yalan söylemiyorum. Ben kendi dediklerimi yapıyorum. Yani ne dediysem onu yapın. Impostor olmayabilirsiniz. Ama ben bu taktikte yarım saattir imposterım. Lan rengim kapılmış yani. Çık çık. Ee, tekrardan girelim. Ah, girmedi. Tekrardan girelim. Hadi hadi gir gir gir. Rengim yine kapılmış. Bak tamam. Tamam. Yarın. Azra Furkan oha lan. Ama gerçek ses gelmiyor lan. <laughs> Ben şaşamaz sese gel Furkan. Oğlum lan biz nereye geldik? Uzakta durabilirsiniz insanlara. Lan niye banlıyorsunuz ya? Bir video çektik kalıyoruz. Sekansa girdim. Oha. K F C Eat Box lan. Ooo. Oha lan gerçek YouTuber'lar annek. Video çekiyorum. K F C Eat Box. Barışcan. Sekans. Oha lan. Krem hadi. Lan benim rengimi almış lan, unuttum ben. Hadi be. Neyse çık, zaten büyük ihtimal değillerdir. Eğer öyleyseler de bana ne. Neyse rengim, rengim çalmış. Çık. Belki az önce crewmate olduğum için şansım yetmiş olabilir, tamam. Evet. Ne diyoruz? Evet tamam. Daha çıkmayacağım. Daha çıkmayacağım buradan. Hmm, daha çıkmıyorum. Önce bu videodan impostor olduktan sonra bir maç sonra da birkaç tane detay göstereceğim. Da olursa belki, bilmiyorum. Bakın bundan sonra Among Us videolarını yani çek çektiğimde aynen bu kombine giriyorum.
Budur. Bakın. Yani bu taktik bu. Taktik maktik var bam bam var. Budur ya. Budur. Budur. Bak var ya. Allah Allah. Impostor olmak için yani eğer gördüysen like atıp abone oluyorsun çünkü o kadar. Yani ben uzun süre yani hiç kimseden görmedim. Gerçekten sadece bir videoda e, animasyon filminde görmüştüm böyle kombinle. Böyle görmüştüm. Onun dışında başka bir şey görmedim. Ee, yani mesela şey impostor olma taktikleri çeken bir sürü YouTuber var. Ben onlardan almadım. Kendim buldum. Hatta bazılarında olmadı diyorlar ama oluyor. Yani bu deneyin, olun, inanın, like atıp abone olun. Yorum yapın hatta ya, yorum yap. Allah Allah. Ha? Ha? Yalan söylüyormuşum. Yalan söylüyor muyum? Ha? Bakın budur ya. Arkadaşlar bu. Yani bu diyor. İnanma ya. İnan bu. Teri. Yardım ederim. Ben bir tane kill alayım. Alamıyorum. Lan hadi be. Ben bunları kapadım. Eklerim. Kar. Ben her şey. Hepsi. Ulan eli. Lan boss öldürmüş. Öldürmedim. Abi mıyım ben? Şu an Şu an bu taktiği yeni öğrenip kendim buldum. Gerçekten bunu deneyin. Ee, oluyor. Yani yarım saattir bununla en az yirmi maç at, attım. on dokuzunda impostor oldum. Az önce crewmate oldum rengim sarı olmadığı için. Onu da gördünüz. Neyse. To my best friends. Okay, şimdi diğer hedefimiz Terry. Ay. Terry'i öldüreceğiz. Terry, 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 Terry. Bak şimdi. Ben demiştim Terry'i, Terry'i öldüreceğim diye. Ne lan şu Terry? Kickleyin lan bunu. Terry kick. Vota. Ben vermedim ya. Ha, vermişim.
Ya pembe, hayır pink. Kick pink, pink pink. Trust me please. Tam güveniyorum kanka ya. Zaten impostor olduğum için biliyorum. La bana kim vermiş? Ya takım arkadaşım vermiş. Çakal seni. Beni satacaktı. Ha, was rejected. Bu left game. Teli öldürürüm. Okey Teli. Gel beraber de olsun. Wait on Teli ay. Hileci Teli hileci. Arkadaşlar konuşuyor. Bir yandan oynuyor. Hileci seni Teli. Ya. Budur. Bu ya. Ya bakın. Bana niye? Şu an belki tamam. Bakın ben az önce tabletime maç başlayana kadar böyle tutmuştum. Yani maç oynarken. Sonra gittim. Gittim. Elimi yıkamaya gittim. Ondan sonra geldim baktım imposter. Bu arada bir tüyo daha vereyim. Maçta şey, ekranı var. Kırmızı kostümlü bir adam. Ona direkt koy. Bu ne yapıyor ya? Görüşürüz. Bunu deneyin, olmazsa ben malım diyorlar ya. Siz de deneyin. Ben malım. Belki benim tabletimin oranı fazladır, bilmiyorum. Bundan sonra bu kombini değiştirirsem yazıklar olsun. Dur Deniz Alp. Tamam okey. Ben gidiyorum, impostor olduğumu görünce gelirim. Ya taktik maktik var bom bom bom. Basamıyorum ya. Şey oturduğum koltuktan ses geliyor. Imposterım, imposterım. Bugün tamamen imposterım. Hainlik diye bunu denir. Kim hain? Ben tabii ki de hile buldum. Hiç Among Us imposter olma hilesi için Google'dan hile açalım mı? Hayır, beni dinleyin. Hemen start ver. Dur ya. Ya bu. İzliyorsan o like butonunu kıracaksın. Duydun mu beni? Sana o kadar sevap işliyorum. Sen de bana bir sevap işle. İkimiz de sevaba girelim. Sevaba. Nasıl? Neyse tamam. Abone olmadın mı? Like atmadın mı?
Impostor o hile, impostor hile, impostor olma hilesini sana helal etmiyorum. Niye olmadım? Niye olmadım? Ben de diyorum impostor yazıklar olsun diye. Ve direkt öldüm. Crewmate'ler kazansın. Yani benler. <laughs> Ha, ben de tam yani detay olarak bunu gösterecektim. Bakın bu görevde biliyorsunuz şuraya Emine yazıyor. Ha, engine yazıyor. Up Ranger, Love Ranger yazıyor. Sonra Weapons yazıyor görüyorsunuz. Shield yazıyor, navigasyon yazıyor. Ee, ama navigasyon da yazıyor. Yani, ay, var ama navigasyonda öyle bir yani görevin devam yok. Yani şey reaktörde de geçerli. Reaktörde var ama şey görev yapılmıyor orada da. Neyse ben çıkarım. Tamam çıktım. Eğer impostor olmazsam hiç şaşırmayacağım çünkü yarım saattir impostor oldum. Oranlarım düştü. Hayır, rengim kapalmış. Rengim kapalmış. Rengim. Bir girmedi oyun ya. Online. Bak hadi bekliyorum ama ama. Hayır. Ne? Frankenstein. Sarıyım. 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 Sessizlik. Konuşmadan duramayacağım. Bizim serverdakiler reblemeci oynuyor. Birbirlerini takip ediyor. Ben bile Among Us'ta bu kadar eğlenmiyorum. Size anlatıyorum. Tıkladım crewmate. Zaten oranlarım düşmüştü. Ben anladım bakın. İyi kötü impostor oluyorsunuz bu taktiğiyle. Taktik. Benim Oradan da bir şey reaktörde var. Shield'da var. Communication'da var. Elektrik anlık görevimizde. Bakın ne gösteriyorum burada. Ama bakın. Tabi vent'ten çıkmış. Run. Orange vent. Orange vent. I saw. I saw. Gördüm lan, gördüm gördüm. Liar. Liar, yalancı. It is orange. Trust me. It is orange. Aha, inandım lan. Ne malı? Hadi imposter. You are blind. I saw. Gördüm. Is yellow. Liar, yalancı. You in. Orange. Adamsınız lan siz. Adamsınız. It is. What is now? It is. It is orange. Is It is orange. It is orange. Orange olsun, orange. Orange orange olsun. Onu başkan yapmayalım bunu. Boş yapanların baş, yalancıların başkanı yapalım. Boş yapanların başkanı yapalım. Oyunuz turuncu olsun. Vallahi bana bak. Mal mısınız lan siz? Bunlar şaka maka mı lan? Lan bunlar mal ya. Lan harbiden mi? Lan hayır, sıfır hakkım kalmış, basamıyorum. Hayır. Hmm. Bak beni Angel o. Angel, Angel yardım et. Angel. It is orange. Orange, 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 orange. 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 Orange.
Vent. Orange vent. I saw in elec. I saw. Yes. Trust me. Trust me. Bana güven. Orange. Orange. Orange lan. Lan orange, orange. I saw. I saw. It is orange. Orange. I saw. It is yellow. I saw. It is orange. I saw. Marone lan, ne maronesi? It is orange. Orange. It is orange. Lan gerçek konuşacağım desek ya, ben aslında ben onu aslında. Lan Marrone diye bir oyuncu bile yok lan. Ne savunuyorsunuz? That is right. Trust me. It is orange. Lan orange diyor. Orange, orange. Orange diyor. Mal mısınız lan mallar? Lan ben oyunu vermedim mi? Ver şunu. Benim atıyorlar. Be. Sonra Lucifer atıyorlar. Olmaz mı? Lan orada orada. Harbiden orada mıydı? Lan orada değil mi? Olur. Ama o gördüm diyordu, bir şey diyeceğim. O harbiden gördü demiyor muydu? Ben boş boş niye söylüyordu? İşte onu ben anlayamadım. Adam tek şey oydu. Oydu. Anlayamadım tek şey. Evet, şimdi detayımız. Dikkat ederseniz bakın tam şu an beyaz bir şey var. Onun arasında böyle kırmızı bir tane, beyaz bir tane şey var. Kıyafet var. Ayrıca <laughs> benim bir yani benim düşündüğüm bir şey var. Bu oyunda ee, nedir? İlk önce ikinci arena olan Mira H Q diye yazılıyor.
Onda şey, bunda uzaya, uzaya gidiyoruz. Scout'ta uzaya varıyoruz. Polus'ta da nedir? Dünyaya, yani Polus'ta da bu gezegene varıyoruz. Çok soğuk bir gezegen. It is buz gibi. <laughs> It is buz gibi. Neyse. E, impostor taktiğimiz, tahtığımız bu kadardı. E, size ne kadar işe yarıyor aslında bilemem. Oyumuzu verelim. Arkadaşlar tam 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 iki tam tam iki. <laughs> Kazandım. Tam impostor. Neyse. Video da buraya kadardı. Videomda nasıl impostor olacağını gösterdim. Yani galiba bir sonraki impostor olmam için en az bir on yıl falan geçmesi gerekiyor. Neyse. Impostor olma taktiğimizi beğenmediyseniz püh, nasıl beğenmezsin lan? Impostor taktiği verdim. Spor taktiği. Neyse hadi bay bay. Bye bye. Bye bye. Hadi yallah.